İyonizerden suyu elde ettik. Birazdan nasıl çalıştığını göstereceğiz ayrıntılarıyla. Ama bu suyu ne kadar süre saklayabiliriz? Bunu buzdolabında mı saklamalıyız? Burada üç tane e, iyi saklamak için e, kap sistemimiz var. Çelikte saklayabiliriz. İyonizerden elde edilen su bütün değerlerini koruyacaktır. Gün ışığını yalıtacaktır. Koyu renk cam şişelerde saklayabiliriz. Bu da son derece güvenlidir. Ya da silikonda saklayabiliriz. Marka vermek istemiyorum ama silikon kablar konusunda içme matarası yapan çok, e, bir, çok bilindik firmalar da var. Ama üç şeyde kesinlikle saklamamalıyız. Çünkü mikromoleküler bir su buralardan belli unsurları içine taşıyacaktır ve zararlı hale dönüşecektir. Bunlardan birinci sırada plastik gelir. Burada asıl dikkat etmemiz gereken şey şu. Ambalajlı sulardaki plastik oranıyla iyonize bir suyu bir plastik kaba koyduktan sonraki oran çok farklıdır. Çünkü mikromoleküler olduğu için plastik çözümü daha fazla olacaktır. Bu yüzden saklamamalıyız. Yoksa ambalajlı sular felakettir diye bir korku salmak istemiyorum. İyonize olduğu için, mikromoleküler olduğu için plastik çözümü çok fazladır. İkincisi, galvanizden kaçınmalıyız. Galvaniz çok kolay çözülen bir maddedir. Galvaniz termosları zaten asla kullanmamalıyız, iyonize olmasa bile. Üçüncüsü, alüminyumdan kaçınmalıyız. Alüminyum da suya kolay metal bırakabilen bir maddedir. Standart sularda belki o kadar kötü değil ama alkali iyonize suda alüminyum karışımı suya olabilir ve riskli hale gelebilir. Eğer bu koşullarda saklamayı doğru planladıysak kırk sekiz saate kadar buradan ürettiğimiz su değerlerini büyük ölçüde koruyacaktır. Bir miktar antioksidanlıkta değer kaybı olacaktır. Belki en başında söylemem gereken şey şuydu. Antioksidan değeri olarak artı bin ila eksi bin arasında değer üreten bir sudan bahsediyoruz. Örneğin içme suyu olarak günlük dokuz nokta iki pH seçtiniz. dokuz nokta iki pH'te eksi iki yüz O R P, eksi iki yüz elli O R P değer alabileceğiniz bir cihaz var burada. Bunu iki gün sakladıysak bu yüz elliye düşecektir. Ama elliye altmışa düşmeyecektir. Eksi yüz elliye düşecektir. Bu hala çok güçlü bir antioksidandır. İki günden sonra kullanmamamızın temel gerekçesi suyun skaler değerleriyle ilgili bir sorun değildir. pH ya da O R P'nin değişimleriyle ilgili bir sorun değildir. Suyun kümeleşmeye başlamasıdır. Mikromoleküler suyun hücre penetrasyonuna ilişkin konuyu en başta bahsetmiştik. Diğer videolarda da vardır. Küme yapısı büyümüş, büyümüş bir suyun kullanılmasını çok da arzu etmediğimiz için çok bekletilmemesini öneririz.